Allah ne oluyor be? Allah Allah. Bura nere? Burası Minecraft. Ana sevdim oyunumu kalmışım. Hemen aa şurada ağaç var. Ah kolum kırıldı. Ne yapıyorsunuz beyefendi? Sonra beyefendi mi dediniz? Evet. Ana bir tane kırıldı. Oh, oh, oh kırıldılar. Evet kırıldılar. Arkadaşlar ne kırıyorsunuz ya? İşte şimdi, şimdi bir, bu ne? Bu ev. Bu benim evim. Vahçiya. Böyle bir ev mi olur? Evet olur. Bak bak zenginlerin evi. Bir bakayım. Hmm. Şöyle ah. Girmişsiniz. Çok bana bakın. Bak vururum. Vuramazsınız. Ne demiş çünkü siz köylüler vuramazsınız. Şimdi ne yapacağım? Allah Allah ben gidiyorum. Ha tam zamanında evi açacağım. Hayır açmayın. Açacağım bana ne ya, çok merak ettim. Bak kafanızı kırarım. Kapını mı? Evet. Ha kafamı. Bu ne? Burada ne? Hiçbir şey yok. Ah kafam. Oh. Burada hiçbir şey yok. E. Nerede böyle? He he kurtardım kendimi. He he. Bak şu işe bak. Bir seviniyorum öldüm diye. Bak bak. Bu sevinir mi? He, abi abi dövmeyeceğim abi. Dövmeyeceğim. Şu kapını kıracağım. Neden? Çünkü kapını kıracağım. Tahtaları alacağım. Aa, burada tahtalar varmış ama bunu da kıracağım. Bak ya, eşyalarım düşmezsem. Çünkü öyle bir yaptım. Hop ya, kapıyı kırdım. Tamam. Hattır, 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 hattır. Aha kılıç yaptım. Ne? Yani kılıç kılıç kılıç. Eyvahlar. Kılıç mı? Yok, kılıç yapmadım. Ne yaptım? Sopa. Al bunu. Hayır. Oy. Köylü öldürdüm. Hepsini de kırmak istiyorum ama demir var. Demiri de kıramam. Oy, demiri kıramıyorum. Keşke kırabilsem. E, iyice domuzluk ki. Al sana. E, oh. Oy. Yuhuu, yaşıyorum. Ah be, bir kazma olsaydı keşke. Aa kazmam vardı, yapmıştım. Nerede şu kazmam? Eh, burada. Canım kazmam. Şunu atalım. Yani yanımı taşıyayım şöyle. Hop taşı koydum. Şu kazmamı da alayım. Kazmamı atayım. Vahçıya! Oy. Tam Daha kırdım. Şurada taşlar var. Taşları alayım. Hop. Şu demiri de kırmaya çalışayım. Pıt. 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 Kırılmıyor. Pıt. Süper güç. Anne. Oy. Oh kafam. Ay. Soktu beni. Oh. Hayır. Oh. Sanki öyle challenge yapıyorum ya. Allah Allah. Gerçekten yapıyorum ben. Neyse. Şu taşları aldım. Sakarı hop aldım sakarı. Çok iyi. Hemen şimdi süper güç demir. Allah'ım bana bir tane bir demir ver. Allah'ım elmas verme, demir ver. Elması kendime bulacağım. Allah Allah. Hadi bana bir tane demir. Hadi bana bir tane demir. Lütfen lütfen lütfen. Yani demir derken demir sırtlar, demir kılıç, demir kalkan. Demir kalkan yok mu? Normal kalkan var. Normal normal. Bye bye. Hadi hadi hadi. Uy, demir kılıcı bak. Uy, şu sete bak. Şunu giyeyim. Ah, ay. Bu set ay. Bu niye biçim set? Bu set. Bu hayvan seti mi? Bu ne lan? Beni öldürdü bu set. Al işte öldüm gittim ya. Aa, şu setlerimi giyeyim bari. Hadi. Hı. Şöyle giysem. Oh, tamam. Şu kaskımı da takayım. Hop. Tamam, ah. Şu kılıcımı da alayım. Süpermen. Hui. Ana akşam olmuş. Evet lan. Ne olmuş keriz? Evet. Sen zombi değilsin. Aa. Ben köylüyüm değil mi? Evet. Seni canını kurtaracağım. Hayır. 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 Oh. E. Al sana. Öl. Bye bye. Bye bye. Hanna zombi. Ne haber? Bye bye. Bye bye mi? Evet lan. Adam sandım lan. Tamam. Hmm. Aa kafam. Bu zombi de kerizmiş. Keriz zombi. Git. Keriz zombi. Oo. Kılıcı kapardı. Wee. İnne.
Ne oluyor burada? Uy, ay! Şapşal köylü, ben seni korumam lazım. Neyse şu sopa alayım da şu adamı göster, bir tane köylü öldürmüştü. Hissettim valla. Duyuyorum. Golemler hisseder köylüleri öldürdüğümüze. Gel lan buraya, seni öldüreceğim. Sen köylülüğü, köylümü öldürdün. Adam sen gel lan. Gel lan. Oo! Oo! Tamam ama şimdi sen bittin. Oh! Oy! Oh! İşte ölürsün. Ah! Allah'tan demir setim var. Oy! Bu, bu da ne biçim bir köylü? Aa dur. Ben köylü öldürmüştüm. O zaman satışta. He aferin. <laughs> Selamünaleyküm abi. Hayır, hayır Creeper. Evet, evet. Ben Creeper. Creeper çıkardı, patlıyor. Ne? Creeper'lar. Ah, kaskın mı oldu? Aa, oyun bug'a girdi sanırım. Allah Allah. Terslik var ya. Kaskım. Kaskım geri geldi. Ne oluyor? Patlıyorum. on dokuz sekiz. Ne? Oh! Ulan! O, ben ölmüşüm. Köylü gelmedim. Ben hatırladım. Ben spam pointimi iki kez, üç kez yapmıştım. Sonra da bitmiş. Neden? Creeper patladı. Neden? Ama zırhım yok. Neden? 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 Aa, hala akşam. Neden? Ne? Sen köylü müsün? Yok. Bak bak. Neyim söyleyeyim mi? Ne? Tam şurada bu, sana göstereyim. Şurada bir yerdeydi. Nerede bu? Ee, heh. Bak. Görüyor musun? Bak ele be hop. Bak bu ne? Ok. Ha, siyah korku evet. Olsun. Oy! Oğlum sen ok. Sen iskeletmişsin. Evet. Böyle iskelet mi? Ah! Seni oğlum dayaklayacağım. Dayaklara bastım. Ah! Gel lan buraya. Nasıl sen gel. Geldim. Tamam. Gittiyse göre iyi. Gitmedim oğlum, gitmedim, yaşıyorum geri. He o zaman al bunu.
Adamı bir lokmada öldürdüm. Sen şimdi sen silah modu indi. Silah modunu yapmıştım onu. Hayır yapma yapma oğlum lütfen. Oh uy. Anam uy. Da, da. Bu ne lan? Neyse oh gitti. Ama silah modu. İşte yaptım. Bak elimde silah var. Kıskan. Kıskan. Kıskanma. Oh! Kıskanmazsan öyle olursun lan. Hadi brother. Adamın sen dokunuyorsun. Ben senin ağzını yüzünü patlatlamaz mı? Oh. Adam öldü. Hehe. Bu ne ezikmiş bu da ya. Oh. Kim kim şimdi ezik diyorsun ha? Şimdi sen bu silahı daha görmedin. Hop. Dur. Bak bak. Oo, anam geçmedi beni. İyi, iyi. Öyle diyorsun neden sonra mı? Çünkü bu silahın gücü var. Bak keşke benim olsa. Ah! Diyecektim. Evet. Oh. Al sana. Oh! Sen bunu hak ettin. <laughs> Öldüyse göre çok iyi. E. Ben bir Herobrine'im. Herobrine diyelim de. Mod açtım. Dur. Mod da değildi. Neydi? Heh. Survival'da değilim. Ee, ha Survival'da bir değil. Uçuyorum, hiçbir şey yapamazsın. Ma ma ma. Ne diyorsun oğlum? Ma ma ma. Aa dur, bu da kötü söyle. Konuşamaz. Evet. Ma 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 ma. Aa, beni vurmaya çalışıyorsun ha? Ma ma ma. Sus. Oh. Oh. Şöyle kolun kırılır. İşte öyle yapıştırırım. Vay. Vay. Uy. Ne yaptım oğlum ben? Ne yaptım? Kafayı vurdum. Boltum gel o. Hacker gibiyim ya. Hacker, hacker. Ne dedin, ne dedin? Sana ne? Aa, köylü. Evet, ben köylü. Aa dur, şimdi hatırladım. Ben seni yumurtadan çıkarttım. Evet, yumurta koydum, bana çıkarttım. Evet, hatırladım. Şimdi papazım. Aa! Bu kadar mı? Evet. Ah! Uh! Sanki beni kullanıyorsun gibi. Evet. Adımı öldürdü.
Arkadaşlar, bu videomuz bu kadar. Like atmayı unutmayın ama bu video izlediyseniz küçükler izlediler. Küçükler izleyecekti. Büyükler değil. Hangi yaştarsınız? Tabii ki de. Söyleyeyim mi arkadaşlar? Tabii ki de altı, yedi, sekiz, dokuz, on yaşlar izleyebilir bu videoya. Bu yaşlar izleyebilir sadece. Sa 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 Dur. Sağ diyerek <coughs> ay öskürüyorum. Sadece ay. Sadece küçük altı, yedi, sekiz, dokuz, on yaşlar izleyebilir. Duydunuz. De, duyduk duymadık demeyin sakın. Elveda dünya. Elveda dünya.